Acılar ötesi yani burada hiç çalışma da olmamış. Hiç çalışılmamış da ya insan var mı yok mu bilinmiyor yani. Ayakkabılar var orada mesela.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Kimse var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Kimse var mı? Sesimi duyan var mı?
Abi olsa bile donmuşlardır ya bu insanlar ya. Kaç gündür gelinmiyor ya buraya. Donmuşlardır bu insanlar ya. Sözün gerçekten bittiği yerdeyiz yani. Gerçekten bittiği yerdeyiz.
Ses yok değil mi?
Ses yok. Ses yok.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Şu anda ormandayım. Elimizdeki maddi imkanlar bittiğinden dolayı depremzedelere yardım edemiyoruz. Ondan dolayı sırf üşümesinler diye buradaki eskiden yıkılan ağaçlar var. O ağaçları doğrayıp götürüyoruz. Hani buradaki ağaçlarda hepinizin hakkı var. Lütfen hakkınızı helal edin arkadaşlar.